Abi buradan gidiyor mu direkt?
He?
Nereye gidiyor? Delik var mı?
Abi yani biz şu an burayı boşaltıyoruz. Orada bir daha dol toplanıyor. Orayı da boşaltıyoruz. <laughs> Böyle bir burada bir orada tahliye ediyoruz. Sen gelmeden iki üç dakika önce burayı boşalttım ha.
Sen hidrofor kesin şartmış.
Buram şu sandığı da sana vereceğim. Ya şunu ya şu, sen tekerlekliyi beğendim. Ee, ikisinden birini vereceğim.
Ya tekerlekli ben kullanırım diye. Yoksa şey değil yani.
Yok al abi al. Ben zaten hanım da az önce geldi dedi. Çünkü ben burada oyalanmamam lazım abi. Ben tutan şeyleri uğraşıyorum ben. Bir şeylere dalıyorum, bir şeylerle tamir ediyorum. Bak bak çakmağı yakmışsın.
Onu ben koydum oraya. Gaz basarım diye koymuştum da.
Öyle mi?
Şey evet. Unuttum orada sonra.
Abo abi siyah. Altın halılarım gitti Tayfun. <laughs> Gel gel.
Eve su giriyor mu şu an?
Abi giriyor tabii ki de. Evin şu an arkadan alttan parke, ben bu odamın parkelerine git, aralarından su çıkıyor.
Bak gitmeyeceğim de o kadar.
He? Oraya
Burada rengarenk dünya var.
ben <laughs> Hayaller tarif yaşantılar.
Ama gel ki hayaller Paris. Hayatlar İstanbul. <laughs>
Aynen.
Ya gerçekten ya çok zor.
Acil acil şey butonu butonu bile var abi.
Acil buton derken bassak kim gelecek ki?
Hanım hemen bu ses duysa gelecek bak.
O başka bir şey oluyordu.
<laughs> Su bastı. <laughs> İşaret bu. Ee, geliyorsun abi. Her şey ıslandı. Sırılsıklam.
Şuradan çıkalım.
Gel abi.
Şöyle bir daha bakayım.
Bak abi.
<clears throat> İyi, buralar en azından suyunu çekti. Buraları. Bu da böyle video olsun, kısa öz.
Benim evimin burası daha alçak, burası benim eve daha çabuk su giriyor.
Yandaki daire
O yüksekte kalıyor abi.
umursamıyor hiç.
Yani benim önce müdahaleyi ben edersem on umursamıyor çünkü onunki.
Bak buraya şey yap, tamam mı abi? Beton dök.
Aynen abi.
Bak ciddi olarak söylüyorum.
Adam abi beton demiri kesmiş. Ben bunu ne, nereye yapayım? Şuraya bak. Şuraya şuraya.
Kim? Seni evden mi çıkarmaya çalışıyorlar?
Yani <laughs> ne yapma?
Çalışırlar ben de.
Yardımlarınızı bekliyoruz.
He?
Ulan hakikaten şimdi bu şey yapıyor. Ben bunu belki bir yere şey yaparım da.
Abi e, inan baş bir yerlere e, gitsem ederler mi meşhur bilmiyorum ama boş dönersem o beni üzer.
Abi.
Yaprağı etmezler. O yüzden hiç dile getirmiyorum. Gene de şükür. Şükür şükür abi ben o depremdeki insanları gördüm ya Malatya'da, Maraş'ta.
Oğlum şükür. Abi.
Abi çok şükür ya vallahi ben her gün böyle su atarım.
He sen oraya gittin değil mi?
He?
Oraya gittin, resim paylaşmıştın. Sen miydin ya?
Ama tabii tabii Malatya'da bizim ev bir yerdedir abi orada.
Deprem bölgesinden gelmiş. Başka bir depreme yakalanmış.
Ya hiç sorma abi. Ölseydik daha iyiydi. Yani öbür türlü dünyanın eski çok olur. Sabaha kadar uyumam.
Evet. İşte bu zor koşullarda çalışıyoruz.
Abi ıslanma.
İyi bayağı attın ama.
Abi. Ki o kadar da eve
Bak şimdi ben yardım ettim değil mi biraz önce? İşte bak <laughs> diyor ki adam der ki sen çektin der videoyu, yardım etmedin işte.
Allah Allah razı olsun abi.
Ama bak bak dediğimi yap.
Yok ya Allah razı olsun.
Bak şuraya bak.
Vallahi sen olmasaydın çok girerdi eve.
Buraya bak, bak buraya beton at, tamam mı hacı?
He abi.
Hop buradan yırtarsın en azından.
Ya abi at da nasıl at ya?
Ya at normal betona koy işte, ben de yapmıştım öyle. Geç. Ben kendim yaptım ben hiç.
Yetişemiyorum abi, yetişemiyorum. O kadar arka, her arkalara bak. Her gün bir şey yapıyorum. Yani buraya sıra gelmiyor. Asıl bomba.
İyi su, gitti, su gidince gidiyormuş ama.
Tabii.
Orada da mı var ya? Yemin ediyorum rezillik ya. Hani ayaklarım hep su içinde kaldı, emin olun. Adam öyle bir ev yapmış ki. Ev yerde. Saat kaç? Daha vaktim var da.
Bu yani bunu birkaç kere tamir etmiş.
Abi.
Ya şey konuşuyorum da. Ama ee, bak şu şeyde tıkanmış, farkında mısın? Yukarıdaki oluk tıkanmış, dışarı çıkartıyor lan, ters, tersten çıkartıyor.
Şu an çatıdan da geliyor abi.
Hayır, hayır o şu boru var ya, boru da tıkanmış.
Aynen.
Yani artık ne girdiyse. Neyse dur.
Anladım.
Üst kattakilerin hiç umurunda değil. Çünkü üst katta. Şey vardı ya, ee, Platform diye film vardı. Yemin ediyorum üst, üst kattakilerin hiç hiç umursunda, umurunda yok. Umurunda değil. Alt kattakilerin canı çıksın. Yani ayaklarım full ıslan, ıslandı yani. Arabayla yardıma geldim de. Elimden geldiği şekilde ama bilmiyorum. Günü kurtardık mı? Gecesi var bunun. Bak böyle. Burada gider var. Adam buradaki şeyi çalmış. Düşmüş yere. O da alıp plastik hurdacıya satmış. Yani bir şey demiyor.
Bunlar yağmurla beraber gelen pislikler değil mi abi? Normalde böyle nereden geliyorsa
Yola at yola. Oraya mı koyayım?
ya platin çöpe atarım ya.
Ya at zaten plastiğin değerim var ya. Geri dönüşüm.
Gözümü gördüm abi. Şimdi arkaya sıra arkada abi. Dönüyorum bir oraya bir oraya.
İnan ki ben seni daha çok iyi anlıyorum. Abi gerçekten şaka, işi, hiç kimsenin umurunda değil ya.
He?
Hiç kimsenin diyor umurunda değil.
Yok abi ya. Burada bir güzel var.
Allah Allah. Orada gider çalışıyor mu?
Çalışıyorsunuz abi. Yani küçük bir boru takmışlar.
Ama yük yüksekte.
Yapan ustalar.
Yok bir de çamur oldu ya, artık tıkanmıştır orası ya. Ha gidiyor aslında da aynen.
Abi yok ya. Gidiyor da işte küçük, çapı küçük. Yani yağmur çok yağdığı zaman kaldırmıyor bak. Mutfağa giriyor nasıl.
Almanlar topladılar içeride.
Abi şimdi ciddi misin ya?
Yo, beni o buraya getirdi abi. Ben onlar için buraya geldim girdim. Vallahi. Ben abi Uğur abi sen benim o zamanlarda hatırlı yani tanışsaydık dükkan varken benim yerim çok güzeldi. Kayınbaba vefat etti ya, mecbur geldik buraya. Annesi tek kalamıyormuş.
Üst kata çıksaydınız.
İşte hanım üst katta şu an. <laughs> Kaçtıkları ben uğraşıyorum.
Bir dakika, şaka yapıyorsun.
Vallahi bak gördün de az önce gittiler de. Geldi halıyı topladı gitti. Yani o aklımdan abi benim.
Tamam, ben bu diyor burada kapatayım bari de. Yani can sıkıcı bir durum. Bir şey demiyorum.
Bak önemli kağıtlarım bunlar.
Ne kağıt? Önemli kağıt mı?
Gitti daha abi hani.
Muska mı?
Yo yani hesap kitap şeyleri, bankanın şeyleri abi.
Hesap kitap para bu.
Kart bilgileri falan.